Sıkıldım. Keşke bir ağacım. Aa, ağacım demişken bugün günlerden yılbaşı. Yani iki bin yirmi üçe giriyoruz. O zaman hemencik iki bin yirmi üç için üstümü giyeyim. Ha, üstümü de giydim. Uh, çok uykum geldi. Işıkları söndüreyim de yatayım. Bahçenin ışığını. Hmm. Yatak, gideyim de yatağımda yatayım. Hmm.
Tık tık tık.
Hiçbir şeye bakamam ya. Uyuyorum.
Tık tık. Ding dong.
Sabah olmuş, bari perdelerimi açayım. Kapı zili neden çalıyor ya? Kapının zili neden çalıyor ya? Of, ışıkları da bir yakayım. Aa, bu kapının önündekiler de ne böyle? <gasps> Hediyeler gelmiş. Yaşasın, Noel Baba gelmiş, bana hediyeler getirmiş. Ama neden yılbaşı ağacıma koymadı? Çok garip. Ben şimdi bu hediyelerin hepsini eve taşıyayım. Çok mutluyum. Makyaj masası da mı göndermiş? Aa, kalpli balon, paralı. Oha ya, ben para istememiştim ama Noel Baba bana getirmiş. Aa, ezan okuyor. Allahu Ekber. Çok güzel. Ama bunları şimdi açmayacağım. Ay hemencik Memo'yu aramam gerek. Alo Memo.
Efendim.
Memo, inanabiliyor musun? Noel Baba bana hediyeler getirmiş.
Hadi oradan.
Vallahi gel evime bak istersen.
Anam Noel Baba gerçek mi olur?
Gerçek Memo, gel istersen evime bak.
Anam sana kaç T L? Sana bir para gönderdi mi?
Evet.
Benim paramdan daha çok olamaz.
Hadi Memo gel bize de gör hediyelerimi.
Tamam.
Hı, hadi görüşürüz. Üf ya. İnanmıyor bir de yalnız. Neyse. Ben de gideyim üstümü değiştireyim. Hihi. Üstümü değiştirince gelirim.
Işık hızıyla geldim.
Bu Memo mu geldi? Sesi geliyor da dışarıda. Üf, gelmiş. Gel buraya. Sonra şimdi görürsün.
Ne? Ya hediyeler. Ya parfüm.
Bak parama.
Koy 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 koy.
Ne yapıyorsun?
Bir sürü para koy.
Lan!
Paralarını çalmadım. Bir sürü para koydum onun içine.
Ha. Neyse ben yukarı çıkıyorum.
Onun iki kat daha koydum.
Ben yukarı çıkıyorum, sen de burada otur.
Bu kalpli balon da neyin nesi?
Sen burada otur diyorum. Ben yukarı çıkıp hemencik geliyorum. Tamam mı? Bekle beni. Ya senin burada ne işin var? Ben sana bekle demedim mi? Neredesin sen? Nereye gitti lan bu? Memo ya saklambaç oynamıyoruz. Çık. Nereye gitti bu ya? Sen şimdi görürsün, şu kameralarda bir izleyeyim. Nerede bu ya? Lan! Nereye gitti bu? Ha, kayboldu. Acaba nereye mi girdi? Neredesin be? Çık orada ya. Ağacın içinde misin? Bakayım. Burada! Çık çabuk!
<laughs> Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Sen neden eğiliyorsun? Ya Kaan'ın kardeşi, bak Memo'nun kardeşi çık.
Çıkmayacağım.
Arkadaşlar Memo gitti, sıra Memo'nun kardeşi Kaan geldi. Ya nereye gitti bu bıcırık? Ya buraya gel. Ya çocuğum. Üf, nereye gitti bu ya? Yine burada içine mi girdi? Nerede bu çocuk ya? Yine gidip şunu bir kameralardan bir izleyeyim. Nerede bu bıcırık? Allah verir. Bir de fısır fısır konuşuyor bir yerde. Üf, nerede bu? Gel lan buraya. Döveceğim oğlum seni, bir bulayım. İyi ben gidiyorum ya. Bıktım ben bu çocuktan. İyi perdeleri de kilitledim. Bir de bunu arayacağız ya. Acaba burada mı? Bahçede mi lan bu velet?
Şu işi gücü yok burada. Bak abini ararım. Abi gelir seni alır götürür bak. Duydun mu? Neredeysen çık o zaman. O kapıma birisi gelmiş lan. Dur. Nerede bu bıcırık ya? Kancım gel ben sana şeker vereceğim. Söz. Kancım. Canım. Nerede bu çocuk ya? Aa! Kancım gel. Gel vallahi bile. Uf Kancım ya gel buraya.
Tamam abla geliyorum.
Heh, abla sözü dinle biraz. Neredesin?
Hadi sen.
Hadi gel otur beraber yemek yiyelim.
Abimi istiyorum.
Abi mi?
Abim kayboldu.
Abi kaybolmadı. Abi eve gitti. Sen abiden gizli mi geldin?
Ee, evet. Çok şımarık.
Kaan!
Kilidi kırayım. Kırdım.
Ya ne yapıyorsun ya? Bu ne biçim bir çocuk ya? Gel lan buraya. Dur canım lan sen kaykaya mı geleceğim?
Ah.
Gel lan. Bıcırığa bak. Bit kadar boyun mu? Ya şimdi bu abisini bir arayacağım. Abisi bunu bir dövecek. Ya.
Bankada kart soyacağım.
Ben bıktım bu çocuktan ya. Beni takip etme artık etme. Uf be. Gitti şu velet.
Bankanın içinde parayı soyacağım.
E şu Kaan, Kaan'ı ben bir arayayım ya. O gelse şunu alsın şuradan. Kaan'ın numarasını bulalım. Hı. Kaan!
Ben bankayı soyuyorum.
Memo'cum gel şu kardeşini al götür. Memo alo.
Ne oldu?
Gel şu kardeşini al götür ya. Etmediğini bırakmadı.
Ben de onu evde arıyorum. Kilidi kırmış gitmiş.
Ama bizim eve geldi şimdi bankada yok oldu.
Allah seni kahretmesin. Kan şimdi gelmezsin.
Bence de gel ya. Dayak yemeden durmuyor bu velet.
Oğlum bankadan çıktın. Şimdi gel ben seni öldüreyim. Oh, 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 oh. Eve git seni. Burada kameralarda izleyeceğim. Aa seni ba seni bağladım.
Kaan vurma çocuğa, tamam mı?
Al.
Kaan yapma sakın.
Hayda gitmiş o şıpkısıyla.
Üf be, bıktım ben bu çocuktan. Neyse hadi görüşürüz Kaan.
Ya bak en son seni başka bir eve koyacağım.
İyi terbiyesiz abi ya. Çocuğa nasıl davrandı neyse. Ben de bari yemek yapayım.
Tamam. Sana bir sürü oyuncak alacağım. Lütfen uslu dur.
Evde hiçbir şey kalmamış. Bu Kaan'ın, Kaan diyorum, Memo'nun kardeşi ne var ne yok silip süpürmüş. Oğlum bari su bıraksaydın evde ya. Su su çeşme suyu mu içeceğim ben? Üf. Ya ben şimdi gideceğim markette bir de para harcayacağım ya. Üf. Neyse gideyim şuradan para.
Tuğba hediyelerim var. Hediyelerin orada para var. Doğru değil mi?
Of Kaan, sen hala bu telefonu kapatmadın mı?
Telefon bile sakladım onu. Aklı başına gelene kadar, uslu olana kadar.
Ya Memo sen şu telefonu bir kapatır mısın?
Kapattım.
Oh be, beni duymayın artık. Allah'ım ya, markete bile ne gidilmiyor abicim. Üf. Markete kadar yürüyeceğim ya. Neyse yürüyelim bari. Üf ya. Yemin ederim bıktım şu Memo'nun kardeşinden. Üf, her tarafımda kaşınıyor. Eve gidince bir baş banyo yapayım. Evet geldim herhalde. Geldim geldim geldim. Şuradan. Su bırakmamış ya. Ya of, ben neden buradan su alamıyorum? Neyse. O cips alayım. Kola alayım. Bugün çünkü filmim var. Çikolata da alayım. Şundan da alayım. Dondurma. Bir de şurada hazır pizzalar var. Pizza da alayım. Tamam. Bunları ödeyeyim. Bunlar ne kadar tuttu hanımefendi? Kasacıyla kavga ediyordum ya. Neyse hadi eve doğru gidelim artık. Çok yoruldum. Üf, yine her tarafım kaşınıyor ya.